Arkadaşlar merhaba. Makat çatlağım var. Lazerle tedavi olsam nasıl olur hocam diye sorular geliyor. Makat çatlağı tedavisinde lazerin aslında hiçbir şekilde yeri yoktur. Hemoroidde, fistülde lazer kullanımını önermiyoruz. Ancak makat çatlağı için lazer kullanımı çok daha kötü sonuçlar oluşturmaktadır. Bunun için makat çatlağı tedavisinde lazerden uzak durmanızı öneriyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Makat çatlağım var. Lazerle tedavi olsam nasıl olur hocam diye sorular geliyor. Makat çatlağı tedavisinde lazerin aslında hiçbir şekilde yeri yoktur. Hemoroidde, fistülde lazer kullanımını önermiyoruz. Ancak makat çatlağı için lazer kullanımı çok daha kötü sonuçlar oluşturmaktadır. Bunun için makat çatlağı tedavisi